Değerli arkadaşlar, güç katsayısının düzeltilmesi mevzusu zannediyorum tam olarak anlaşılamadı ya da biz anlatamadık. Kısaca çizgilerle anlatalım. Bir yük, sistemdeki bir yük arkadaşlar indüktif karakterli ise şöyle olabilir. Şurası bunun aktif bileşeni, P bileşeni, şurası S bileşeni, şurası da Q bileşenidir. Bu indüktif karakterlidir. Diyelim ki burası 0.8. Siz diyebilirsiniz ki güç katsayısını ben 0.8'den kardeşim ne yapmak istiyorum? 0.9'a çekmek istiyorum. Yani şunu 0.9 yapmak istiyorum. Bu da şu P değişmez arkadaşlar. QL kısalır. Yani bakın şu tanjant kısmı kısalır. Bu durumda 0.8'den 0.9'a çekmek güç katsayısını iyileştirmektir arkadaşlar. Şu da S üssü olsun. Şu QL2 olsun arkadaşlar. Yani şu bakın şu hale getirmek için, bakın şu hale getirmek için burayı yapmanız gereken şey nedir? Şuna tam zıt yönde bir güç devreye sokmaktır. Bu da arkadaşlar kapasitif bir güçtür. Kondansatör gücü eklemeniz gerekir böyle bir devrede. QC eklemeniz lazım ki bunu ne yapabilirsiniz? Buradan yok edebilirsiniz. Burada genellikle eski kitaplarda, ders notlarında bu işler böyle görünür. Aynı şekilde başka bir güç, her zaman böyle olacak diye de bir şey yoktur. Başka bir şekilde güç şöyle olabilir. Bakın aktif güçte herhangi bir şey yapmıyoruz. Aktif güç ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. Bu defa bakın eksi yöndeydi bu açı. Artı yönde olabilir şu açı. 0.8'dir burası. Siz ne yapmak isteyebilirsiniz? Şu açıyı 3 birimden 2 birime çizelim. Şu hale getirmek isteyebilirsiniz. Şimdi bakın basitçe anlatıyorum. <clears throat> Şurası S, şurası P, şurası da QC'dir. Bu böyle bir yük arkadaşlar nedir? Kapasitif özellikli bir yüktür. Yani bu kapasitif özelliklidir. Buna örnek olarak ne verebiliriz gerçek hayattan? UPS'leri verebiliriz. Tamam mı? UPS'ler Buna benzer bir güç karakteristiği sağlar. Peki bu hale getirmek için ne yapman lazım? Bu hale getirmek için bakın şu kısmı kırpman lazım ki şu hale getirebilesin. Yani şurada iki kareyle gösterdim dikkat ederseniz. O zaman ne yapacaksın? Şu şekilde bir indüktif QL yükü devreye sokacaksın ki bu hale gelsin. Yani şu yönde bir kırpma hareketi yapacaksın. Bu yüke tam zıt bir yük devreye sokman lazım. Bu hale getirdin. Bu kosinüs arkadaşlar kaç olsun? İşte 0,9 olsun burası da. 0,8'den 0,9'a getirmek güç katsayısını evet iyileştirmektir. Aynı zamanda S değeri de arkadaşlar ne olacaktır? Düşecektir. Buna S üssü dersek şuna QC üssü diyelim. Bu zaten P değişmez. Yani burada P'de herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. Amacımız zaten P'yi düşürmek değil. Burada kompanzasyonsa mevzu, kompanzasyonda olay şudur arkadaşlar. Biz bunu bir motor, bir blok güç olarak düşündük. Kompanzasyonda ise onlarca makina, çok farklı senaryolar vardır. Yani anlık olarak bu yükler ne olabilir? İndüktif olabilir, kapasitif olabilir, yani kosinüs fi'si 1 olabilir veya çok aşırı şey yükleri vardır. Anlatabiliyor muyum? Yani çok hızlı devreye giren çıkan yükler vardır. Yani bir motor, bir makine olarak bunu düşünemeyiz. Bunu bir motor ya da makine olarak düşündük. Tamam, tek blok halinde. Bu da bu da. Şu indüktif özellikli bir kosinüs fi'si başlangıçta 0,8 olan, sonra bu 0,9 şey 0,9'a taşıdık. Bu başlangıçta gene 0,8 ancak tam zıt yönde kapasitif bir yük bu. Ne yaptık bunu? 0,9'a taşıdık. İstersek indüktif yönde 0,9'a taşıyabilirdik. Burada bizim amacımız şudur arkadaşlar. Mevzu kompanzasyon olduğu zaman güç katsayısını düzeltmek ise güç katsayısını düzeltmek için şu yöntemleri izleriz. 1. Sistemdeki tüm makinelerin güç karakteristiklerini çıkarırız. Ne nedir? Kaç kilowattır? Kosinüs fi değerleri nedir? 2. Sistemdeki sistem full çalışırken, bakın ezber olmaz bu iş. Full çalışırken oraya bir enerji analizörü bağlarız. Bu enerji analizörleriyle tüm değerleri alırız. Güç değerlerini izleriz. Kosinüs fi değerlerini izleriz. Normalde ona göre kompansasyon yaparız. Yani oradaki geçişleri ondan sonra Devrede bu kompanzasyon işini profesyonel olarak yapanlar bilirler. Fluke veya marka ismi de veriyorum. Xiaomi Aranox diye bir şey var. Enerji analizörü var. Bunu sahada profesyoneller bunları bağlarlar. Tamam mı? Buna göre bir değer alırlar. Bu şekilde yaparlar. Veya bizim gibi tecrübeyle yapan insanlar da şöyle yapar. Sistemin güç kat şeyini bilir. Sistemin özelliğini bilir yani artık. Mesela bir okul kompanzasyonu yapacaksa bilir. Bir mobilya atölyesi ya da bir torna atölyesi ya da bir GES otomasyon kompanzasyonu yapacaksa, çift yönlü sayaç varsa bunları bilir tecrübe olarak. Ona göre bir uygulama yapar. Şimdi kompanzasyonda istenen bizden şey şudur arkadaşlar. Normal bir kompanzasyondan, çift yönlü olmayandan bahsediyorum. Bir, der ki adam benim arkadaş aktif tüketimim 180 ile gösterilir bu sayaçlardan. 181, 182, 183, 184 diye gider. Şu genelde boştur. Şunların üçünün toplamı arkadaşlar 180'ı verir. Yani aktif bileşeni verir. Diyelim ki bu 100 birim olsun, tamam mı? 100 kilowatt saat olsun. Bunun birimi kilowatt saattir arkadaşlar. Bunun saatteki gösterildiği endeks arkadaşlar 180 ile gösterilir bu. Tamam mı? Sonra ikinci sıra 1, 2, 3, 4, 5 kombi sayaçlardan bahsediyorum. Kombine sayaç demektir bu da. Aktif reaktifi içinde birleştiren sayaç demektir. Altıncı hanede arkadaşlar faturanızda şu gözükür. 580 arkadaşlar. Normal sayaç. Çift yönlüden bahsetmiyorum. Bu indüktif tüketimi gösterir arkadaşlar. Bu kilovar hor cinsindendir. Hor. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sırada da arkadaşlar 880 vardır. Bu da kapasitif tüketimi gösterir arkadaşlar. Bu da kilovar cinsindendir. Ancak bu indüktif tüketimdir. Bu da kapasitif tüketimdir. Şart şudur. Genel olarak, genel şartı söylüyorum. Diyor ki yönetmelik size her 100 kilowatt hor enerji tüketiminize karşılık maksimum 20 indüktif, 15'te ne yapabilirsiniz? Kapasitif tüketebilirsiniz diyor. Bunun üstüne çıkarsanız kardeşim diyor, ben size ceza yazarım. Bizim reaktif güç katsayısının düzeltilmesi kompansasyonu uygulamasında yaptığımız olay budur. Peki biz 15-20'de mi yapacağız bu sınırları? Elbette hayır. Biz burada sınırlarımızı yüzde, şunun için söylüyorum, %3, %2'ler ayarında tutarız ki hesaplarımızı biz buna göre yaparız ki şey de öyledir. Şu anda piyasadaki reaktif güç röle üreticileri de aşağı yukarı bu oranlarda tutarlar. Hatta kapasitifi %0 oranında tutuyor çoğu. Tutarlar ki ne yapsın arkadaşlar? Bu sistem ne yapsın? Başarılı olsun. Şimdi gelelim buradaki denkleme arkadaşlar. Şimdi şurası aktif tüketimdi. Bakın aktif tüketimdi. 100 kilowatt, basitçe anlatıyorum bunu. 100 kilowatt olsun. Şimdi ne dedik? Şu da benim indüktifim arkadaşlar. İndüktif tüketimim. Şimdi bunun %3 olabilmesi için arkadaşlar şu aralığın 0,3 0 ile 3 arasında da tutulması gerekir. Ben %3-5 aralığını atıyorum başarılı bulurum. Sen %10'a kadar başarılı bulursun. Ama yani biz profesyonel olarak bu işi yaparken %5'in altında tutmaya gayret ederiz şu endüktif oranı. Aynı şekilde kapasitif oranı eğer sürücülü sistemle yapıyorsak bunu sıfırlarda tutabiliriz. 0.1, 0.2 bizim sayfamızdaki endekslere ve sayfadaki enerji bölümlerine bakarsa izleyicilerimiz orada onu görebilirler. Kaldı ki bizim daha önceki sayaç endeksleri, endekslerden kompansasyon takibi konularında yapmış olduğumuz videolar var. Oradan da görebilirler. Bu basitçe kabaca ne diyorum arkadaşlar? Kabaca senin bu eksenin, yatay eksenin 100K, dikey eksenin arkadaşlar 3 olacak. Bunun da tanjant 3 bölü 100'dür arkadaşlar. Tanjant 3 bölü 100 yapıyorum. Arkadaşlar şurası 0.01 olur. Bunun da tanjant eksi 0.01 dersen 1.73 derece olur arkadaşlar. Yani akımla gerilim arasındaki benim açım 1.73 olur. Ben eğer Bunu %3'te tutarsam, %3'te tutmak istersem, şu tarafta %3'te tutmak istersem, kapasitif eksende %3'te tutmak istersem de bu şekilde olur. Yani ben illa şu eksende tutacağım diye bir kayıt yok. Burada da tutabilirim. Yani benim aktif gücüm bu eksende olur. İndüktifim bu eksende olabilir. Bu eksende olur. Bu eksende olur. Ama iş kapasitife geldiğinde bu eksende de olabilir. Bu eksende de olabilir. Bugün içinde değişir arkadaşlar. Bu anlık değil bu değerler. 24 saat boyunca biz bu değerleri alıyoruz. Ve sayaçlar biliyorsunuz ki toplayan ölçü aletleridir. En nihayetinde kardeşim burada sana diyor ki aylık bana değerleri ver diyor. Aylık değerleri ver dediğinde de aylık tüketim değerlerin ne olmuş ona bakılır. Yani senin bir ay önceki atıyorum tüketimin, aktif tüketimin, indüktif tüketimin, kapasitif tüketimin. Atıyorum bugün ayın kaçı? 15'i kardeşim. 15.09. Tüketim ne? 100. Tüketim ne? 5. Tüketim ne? 5. Ekim ayına geldiğinde yani bir ay sonra arkadaşlar burası 200 olduğunda burası 10 olursa %5 olur. Farkını alıyoruz. 5 farkını alıyoruz 100, farkını alıyoruz 5, %5. Burası 8 olursa farkını aldık. Ne olmuş oldu arkadaşlar? %5, bakın %5, 100 200'e çıktı, o 5 10'a çıktı, %5 indüktif, %5 3 de kapasitif tüketim oldu. Bu benim için idealdir kardeşim. Bunu ben buna göre hesaplarımı yaparım. Ya bizim burada kosinüs fi değerinden ziyade bir açı değerlerine odaklanmamız, iki tanjant durumuna odaklanmamız lazım. Kompansasyonla ilgili biz bunlara bakıyoruz. Neticede biz kompansasyonla ilgili işlemler yaparken arkadaşlar güç katsayısını, bir makinenin güç katsayısını düzeltmiyoruz. Sadece münferit bir makine yapmıyoruz. Komple bir sistemin yapıyoruz. O sistemde de yükler giriyor çıkıyor. Bazı yerlerde bu şöyle hesaplanır. %65 diye bir katsayı belirlenir. Ona göre hesaplanır. Ama en ideali şudur. Kompansasyon bir arkadaş bir sanattır diye tabir etmiş. Doğru, çok büyük bir sanattır. Kompansasyon esasında şudur. Her bedene elbise diken terzinin işi gibidir kompansasyon. Çünkü her iş yerinin, her okulun, her binanın, her tüketicinin kullandığı makineler farklıdır. Beden ölçüsü farklıdır. Dolayısıyla her işletmeye yönelik ne yapmak lazım? Ölçümler yapıp ona göre çözüm üretmek lazım. O yüzden de kompansasyonun içinde matematik vardır.
Bilim vardır, hesap vardır, kitap vardır ve elbette ki toplama çıkarmayla sadece izah edilemez. Burada harmonik vardır. Daha sonraki konularda da bunlara da gireceğiz. Alternatif akımda harmonikler konusuna. Ondan sonracığıma bazı burada söylemediğim teknik durumlar vardır. Yani orta gerilimde kompanzasyon vardır. Ondan sonracığıma trafoya yakınsa kompanzasyon değişir. Kendi santrali varsa, GES'i, HES'i bilmem nesi varsa efendime söyleyeyim. Öyle bir işletmede kompanzasyon farklıdır. Ondan sonra her işletmenin kendisine özel, kendi durumuna has kompanzasyon vardır ve biz elbette bunları profesyonel olarak profesyonel cihazlardan destek alarak, ölçümler yaparak ne yapıyoruz? Ölçtüğümüz sonuçlara göre harmoniklerinden tutun da günlük, haftalık tüketimlerine bakarak çözümler üretiyoruz. Ben basitçe bir önceki videoda güç katsayısının düzeltilmesi konusunu işledim. Değerli arkadaşlar, esas itibariyle mevzu kompanzasyonsa bu şekilde yapılması gerekir. Videoya eleştirileriniz olabilir, yorumlarınız olabilir. Yorumlarınızı bekleriz. Kafanızda bir soru işareti varsa çözebilirsiniz. Sorabilirsiniz. Biz de çözüme yardımcı olmaya çalışırız. Ha ben bu işi çok çok süper biliyorum demiyorum. Zaten bu işte şöyledir ki çok bilen çok yanılır. Ondan sonra işin içine giren de aslında ne kadar az şey bildiğini öğrenir. Böyle de bir durum vardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.